Nerede spawn olduk? Oo, kötü yerde olduk yine. Dikkat edin. Ölmedi değil mi o? Ölmedi galiba. Ha, tepede. Ölmemiş. Ölmedi. Ölmedi sandım bu arada. Hala böğürdüğü için. İçeride bir daha var.
Bir tane daha var. Şu yandaki, şu sağdaki odada. Şurada. Sonuncusu o galiba. Bomba çekti. GG. Hepsi öldü herhalde. <clears throat> Şimdi bunları nasıl çekeceğiz? Çok fazla loot var. Üçü de öldü. Team wipe. Hızlı bir şekilde çekmemiz lazım bunları. <clears throat> Nasıl çekeceğiz bunları? Güzel çadırla gelmiş. P90'ı var. Kendi şeylerimi atabilirim aslında bu arada. Bu arkadaşın çekmiş galiba bu arada. Evet, dışarıdaki arkadaşın çekmiş bu. Aynen. Ben mi vurmuşum bunu? Aynen. Arkadaşını çekmiş bu. Kendi silahımı atacağım. Evet, öyle yapacağım.
Kendi silahımı atarım. Buraya da kötü bıraktık ama sıkıntı yok. Şöyle yapalım. Şu Black Rock'ı alabiliriz aslında. Şunu yiyelim. Şöyle yapalım. Bu da öldü. Ne çok ölen var lan. Bunda da RPK var. RK2 de alalım. Pahalı parça bu zaten. Okey. Diğer vurduğum adam neredeydi? Şuradaydı. Karakter hareket edemiyor ya. VSS şarjör yok. VSS alacağım zaten. Şöyle yapacağım. Bunu SR25'ini alalım. Şunları yiyelim. Ses var. Zırh patladı ya. Şu TV'ye giymemiz lazım arkadaşlar. Şöyle yapacağım. Zırhımız kalmamış. 61 kiloyuz ya, 100 değiliz. Aşağıda bir kişi daha var ama. M80 koymuş.
Aynen çıkacağım şimdi zaten. Güzel, iliklerine kadar çektik mi bunları? Şarjörü de takalım. Çıkarsak güzel olacak. Mulamız var mı? Mulamız var. Basalım. Bir daha adrenalin basalım. Loot güzel ya, fena değil. Mustafa aleykümselam. Arkadaşlar bol şans dileyim bana. Bunu çektim mi ben komple? Çektim. Hadi gidelim bakalım. Bismillah. Karakter bak. Duyuyor musunuz? Bak Thor gibi koşuyor karakter. Koşarken bak nasıl koşuyor. Rap rup rap rup. Çok ağırız ya. Hı. Çok sağlam çektik adamları bu arada. Kayıtta mıyım? Kayıttayım ya. Halim. Atabiliriz bunu bu arada. Çıkabilirsek eğer. İnşallah çıkabiliriz. Şimdi çıkışa gidiyorum. Artık yani daha fazla loot yapamayacağım için. 3-4 kişi vurduk. Çıkıyorum. Çıkmaya çalışacağım yani. Şurada bir nefesleneceğim bu arada. Hatta şöyle yapabiliriz biliyor musun? Şöyle yapalım. Garanti olsun. Kafadan da ölmeyelim yani. Adamın vizörünü çatlatmışım bu arada. Gelmişken şimdi buraya da bakıp bir tane de Bitcoin alalım. Ondan sonra gidiyorum ben. Hay YouTube harbiden hay YouTube. Ah bunu yapma be. Bunu yapma be. Şu, aslında alabilirim şöyle. Tamam.
Giderken aslanımızı da çekelim. Yani şu an raid'de durmamın anlamı yok zaten. Loot'umuzu yaptığımız için kaçacağız direkt. Güzel. Bu kadarlık yeterli. Fazlasını istemiyorum. Güzeldi. Karakter koşmuyor abi. GG. Temiz oyundu. Ekran kartının biraz... Aa doğru, bir de o vardı değil mi? Unuttum onu Ali ya. Ama benim şeyimdi. 1, 2, 3, 4, 5 player. 52, 30, 41, 29, 34. Bir de sike vurmuşuz. 5 kişi. Şu takımdı galiba bunlar. Beşli miydi ya? Dörtlüydü sanırım. Bir tane tek vurdum galiba. 5 de olabilir bunlar bu arada. GG güzel oyundu.